Bakar mıyız? Çekiyorum. Tamam, bir de şey yapalım.
Evet. Ne zaman buldunuz acaba?
Dün ikindi sıraları Ali abin davar giderken köpekler sunmuş. Bir de baksa ki bu yavruyu görmüş. Köpekler ortasına alıvermiş. Zarar vermemişler, oğlak sanmışlar. Bir de baksa ki yaralı. Ali abin almış kucağına, telefon etti bana. Mürvet Hanım gel, karaca yavrusu buldum, yaralı, tedavi yapın diye. Biz de oğlanla gittik, aldık geldik arabayla. Akşamdan beri keçilerden süt sağdım, süt içirdim biberonla. Bakıyoruz. Da Semih Bey'e, müdürümüze haber verdim.
Mürvet Hanım bize hemen haber verdi. Biz de ilgilendik. Milli Parklar yetkilileriyle iletişime geçtik. Sağ olsunlar, hemen hızlı bir şekilde olayın aciliyeti nedeniyle geldiler.
Evet, sağ olsunlar, evet. Evet.
Açık yaraları mevcuttu. Açık yarası olduğu için antibiyotikli sprey kullanmak zorunda kaldık. Çünkü enfeksiyon hızlı bir şekilde gelişebilir. Keneler vardı. Keneleri uzaklaştırdık vücudundan ve de rehabilitasyon merkezine götürmek üzere Milli Parklar yetkililerine teslim ediyoruz.
Müdürümüze ilgisinden dolayı teşekkür ederiz. Yenge hanıma da çok teşekkür ederiz. Biz bunu inşallah alıp buradan sapasağlam Düzce rehabilitasyon sahamıza getirip oraya teslim edeceğiz. Orada inşallah tedavisi devam edecek.
Bunu büyüme aşamalarını bana ulaştırırsanız memnun olurum.
İnşallah. İnşallah.
Peki. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz Mürvet Hanım.
Ben teşekkür ederim.